Mıknatısları pek düşünmeyiz. Çocuklarımızın çizimlerini buzdolabına tuttururlar veya kulaklıklarımızın çantamızdan dökülmesini engellerler. Oradadırlar işte. Ama mıknatıslar olağanüstü şeylerdir. Görünmez bir güce, dokunmadan çekme ve itme yeteneğine sahiptirler. Bu kuvvet, manyetizma, evrenimizin temel taşlarından biridir. Yüzyıllar boyunca mıknatıslar gizem kaynağı olmuştur. Eski uygarlıklar, doğada bulunan doğal mıknatıslar olan manyetit taşlarına hayran kalmışlardır. Bu sihirli taşlar, görünmez bir elle demir nesneleri kendilerine doğru çekerek, yerçekimine meydan okur gibi görünüyorlardı. Bugün manyetizmayı çok daha iyi anlıyoruz. Yerçekimi gibi, onun da doğanın temel bir kuvveti olduğunu biliyoruz. Ve en basit pusuladan karmaşık tıbbi görüntüleme makinelerine kadar bu gücü sayısız şekilde kullanmayı öğrendik. Bilimsel anlayışımıza rağmen, manyetizma hala bir merak duygusu uyandırıyor. Evrenin dünyamızı olağanüstü şekillerde sessizce şekillendiren, görünmez güçlerle dolu olduğunun bir hatırlatıcısıdır. Peki mıknatıslar gerçekten nasıl çalışır? Cevap, maddenin kalbinde, atomların küçük dünyasında yatıyor. Her atomun, atomun çekirdeği etrafında sürekli dönen ve vızıldayan küçük parçacıklar olan elektronları vardır. Şimdi, bu dönen elektronları küçük akım döngüleri olarak hayal edin. Her biri minyatür bir manyetik alan yaratır. Çoğu malzemede bu alanlar rastgele yönleri gösterir ve birbirlerini iptal eder. Ancak mıknatıslarda inanılmaz bir şey olur. Belirli atomlardaki elektronlar, dönüşlerini aynı yönde olacak şekilde hizalar. Bu malzemenin kendisinin ötesine uzanan çok daha güçlü bir manyetik alan yaratır. Mıknatıslara çekme veya itme gücünü veren şey budur. Mıknatıslar yalnızca merak uyandıran nesneler olmaktan çok daha fazlasıdır. Günlük yaşamımızda ve ötesinde çok önemli bir rol oynarlar. Buzdolabınızın kapağını düşünün. Contanın içine yerleştirilmiş mıknatıslar sayesinde kapalı kalır. Kulaklıklarınız elektrik sinyallerini ses dalgalarına dönüştürmek için mıknatıs kullanır. Peki ya kredi kartları? Bilgileri kasadaki makineler tarafından okunan manyetik şeritlerde saklarlar. Ancak mıknatısların etkisi evlerimizin çok ötesine uzanır. Elektrik motorları, jeneratörler ve hatta maglev trenleri hepsi manyetizmanın gücüne dayanır. Bilim insanları yeni bir temiz enerji çağını başlatabilecek füzyon reaktörlerinde aşırı ısıtılmış plazmayı kontrol altına almak için güçlü mıknatısların kullanımını bile araştırıyorlar.
Mıknatısların dünyası sürprizlerle doludur. Bazı hayvanların dünyanın manyetik alanını kullanarak yol aldığını biliyor muydunuz? Kuşların, kaplumbağaların ve hatta bakterilerin vücutlarında iç pusula görevi gören küçük manyetik kristaller vardır. Peki ya magnetarlar? Bunlar, dünyanınkinden trilyonlarca kat daha güçlü, inanılmaz derecede güçlü manyetik alanlara sahip nötron yıldızlarıdır. Bir magnetarın manyetik alanı o kadar yoğundur ki, uzay zamanın dokusunu bozabilir. Manyetizma çalışması, yeni harikalar ortaya çıkarmaya devam ediyor. Bilim insanları, inanılmaz manyetik özelliklere sahip yeni malzemeler keşfederek, daha da gelişmiş teknolojiler için olasılıkların kilidini açıyorlar. En küçük atomdan uzayın enginliğine kadar, manyetizmanın görünmez gücü, dünyamızı olağanüstü ve çoğu zaman beklenmedik şekillerde şekillendiriyor.